Bu animemizde niyetimiz çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, bir ruh sorununu çözüp gideceğiz kafasında olan ve ilk defa bir anime için çok fazla not aldığım animenin ana karakterini ruh çıkarmaya çalışırken izliyoruz. Bu arada az önceki dediğim gerçekten de doğru. İlk defa bir animede bu kadar fazla not aldım. O değil de anime böyle bitince şöyle bir durdum ve kendi kendime dedim ki ne izledim lan ben? Şunu en başta kabul etmek lazım. Animenin kendine has bir havası var. Hem de bayağı bir kendine has. Onu söyleyeyim. Ama ben bu tarzını ya bir tuhaf buldum. Yani şöyle anlamsız sahnelerin sürekli araya girmesi ki bazıları gerçekten rahatsız edici, böyle rahatsız edici fotoğraflar var. Sonra hiç okunmayan yazılar sanki oraya okunmaması için koymuş. Ben en başta böyle durdurup durdurup okuyordum ama sonradan pes ettim yani, bununla uğraşamam dedim. Sonra değişik kamera açıları. Bak mesela burada da şöyle bir şey var. İki karakter böyle konuşuyor. Bir anda pat subliminal fotoğraf yiyorsunuz. Sonra tekrardan konuşmaya devam ediyorlar. Sonra bir anda farklı açılara giriyor. O açılar karakterlerin zihnine canlandırdıkları sahneler mi? Yoksa gerçekten de böyle bir şey yaptılar da biz mi bilmiyoruz? Yani dediğim gibi sonra bir anda tekrar eski haline geldikleri için anlayamıyorsunuz yani. Böyle çok anlam veremiyorsunuz. Başka bir örnek vereyim sizlere. Ya mesela etrafta sadece bizimkilerin olması, kimsenin olmaması da çok ürkütücü. Hiç kimse yok. Bak bunu bu konuyu üşendiklerinden <laughs> dolayı yapmamış olabilirler. Yani böyle bir ihtimal de var yani. Tabii şimdi şaka bir yana yazar şunu da düşünmüş olabilir. Şimdi normal hayatta yaşadığımız zaman da diğerleri var ama hani onları görmüyorsunuz ya. Bakıyorsunuz ama görmüyorsunuz. Önemli olan sizin için birkaç kişi. Belki yazar, hani iyi niyetimden bakıyorum. Belki yazar bunu düşünmüş olabilir. Yani sadece bunlara odaklanmak istemiş olabilir. Ben şimdi böyle düşünüyorum ama ya bir de bunların takıldıkları ortamlar böyle tekin ortamlar da değil. Sürekli böyle karanlık, terk edilmiş, böyle yıkık, dökük, yani ne bileyim böyle hiç tekin değil takıldıkları ortamlar. Yani işte ya bunu daha farklı nasıl anlatabilirim bilmiyorum, işte tuhaf ya. Çok farklı kafayla yapmışlar bunu. Bir de yazar demiş ki o kadar tuhaf şeyler var. Ben bir de okulda yaşanan o aşk dramını hikayeye dahil edeyim. Mis gibi olur demiş. Heh, zaten bir bu eksikti bizim animemizde. Bu da geldi, tam oldu. Ben biraz daha bunu açmak istiyorum. Mesela başta bizim karakterin kafasına kız düşüyor. Evet, doğru duydunuz. Normalde elma düşer, armut düşer, fındık düşer. Hadi onu bilemedin, kuş boku düşer. Ama bunun kafasına kız düşüyor. Normalde birisinin kafasına kuş boku düştüğünde onu ne kadar şanslı sayıyoruz? Ki de çok saçma bu. Kız düştüğünde ne sayarız? Kim bilir. Her neyse, bu kızımızın bir özelliği var. O da okulun kalem cephanesini kendi üstüne taşıyor olması. Yetmiyor. Bizim çocuğa ayaküstü ağzından ameliyat yapıyor. Zımbayla. Yetmiyor. Bakın en kötüsünü söylüyorum sizlere. Bilerek sunderecilik oynuyor. Evet, doğru duydunuz. Bu kavramın kötü olduğunu biliyordum. Bu animeyi izleyince emin oldum. Yani kızımız bayağı sıkıntılı bir kafa yapısına sahip diyeceğim de oğlum animede düzgün bir kişi yok ki. Kedi kızdan tut etrafta boş boş dolaşan çibiye kadar. Gölgesinde yaşayan vampirden tut lezbiyenine kadar ortaokulda Kendisine hedef olarak belirleyen Şahmaran ablandan da böyle her çeşit mevcut ya. Vampir, ruh falan böyle deyince de evet. Yazar kardeşimiz işin içine biraz da böyle fantastik ögeleri de katmış. Zaten anime bu olaydan sonra bildiğiniz çorbaya döndü. Hani böyle eline ne geldiyse içine fırlatmış. Neyse ya, en son nerede kalmıştık? Ha, bu Tsundere ablamda kalmıştık. Ayrıca bu ablamın da şöyle sıkıntılı sahneleri var. Böyle hep bir erotiklik, hep böyle bir kışkırtıcı hareketler yapıyor. Hayır, bizim uşak da abaza olduğundan animede maalesef bazı istemsiz sahneler gerçekleşiyor. Sürekli bir şekilde rahatsız edici bir unsur, rahatsız edici bir sahneler falan, yani gerçekten hiç hoş bir şey değil. Koyun ecchi takı, en azından biz de neyle karşılaşacağımızı bilelim. Çünkü hani bu animeyi izlerken yanında birinin olmamasına özen gösterirdim en azından. Sonuç olarak evde de birkaç arkadaş olunca hani bu sahneleri de görünce onlara ne izlediğini açıklayamıyorsun. Kalıyorsun öyle yani. Ben de taklara göre hareket ettiğimden kaynaklı. Yani lütfen, bilmiyorum sizin ecchi paranteziniz ne kadar geniş ama ha, bu bir ecchi animesi. Bu bir gerçek yani. Keşke tek sıkıntılı bu hanım abla olsa tamam diyeceğim. Bir de animede lezbiyenimiz var. Onun kafa zaten ayrı bir manyak. Şimdi onu da açıklayayım sizlere. Şimdi bu lezbiyen kardeşimiz sevdiği kızın sevgilisini sen nasıl benim sevdiğim kadını seversin diye güzel bir dövüyor. Sonra bunun bağırsaklarını böyle çıkarıyor. Döndürüyor böyle etrafta. Sonra güzel bir kokoreç yapıyor. Olaylar sonrasında kızımız bakıyor ki bu adam vazgeçmiyor kızdan. Sonra çocuğa değişik bir şekilde yanlıyor. Bir de bunu diyen bizimkinin sevgilisi. Yani anlayacağınız treni bir şekilde kapatmışlar ama nasıl kapattıklarını kimse sorgulamıyor. Başka bir kıza değinelim. Bu küçük kızımız daha çok küçükken bizim ana karakteri hedef olarak belirliyor. Şahmaran olunca da diyor ki bu ana karakter beni kurtaracak, ben de onu prensim olarak ilan edeceğim. Böyle bir kafa yapısına sahip. Diğer bir kızımız ise sadece bildiğini bildiğini iddia ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kızımız 20 şeyden sadece ikisini kaçırıyor ve diyor ki ben hiçbir şey bilmiyorum, sadece bildiğimi biliyorum. Yani ablam kusura bakma ama 20 şeyden ikisini kaçırırsan ben seni her şeyi biliyor olarak yargılarım. Yani iki şey öyle çok büyük bir şey de değil. Göz ardı edilebilir yani. Niye böyle teker teker kızlara değindim sorarsanız da hepsinin ne kadar manyak olduğunu anlatmak için. Aynı zamanda da bu kızlarımızın hepsi bizim oğlana aşık. Bu lezbiyen abladan şüpheliyim ama o da yanlıyor ya. Onda da var. Onda da var bir şeyler. Şunu sorabilirsiniz. Abi sence hangisi en tehlikeli manyak? Ya sonuçta elimizde bir sürü manyak var. Hangisi en tehlikeli olan? Kesinlikle bilerek tsundere taklidi yapan abla. Bak bu abla var ya, gerçekten çok tehlikeli ya. Bunu nasıl size anlatabilirim? Bak hatta animede de örneği var. Bu tsundere ablamın babası tsundere ablam yanındayken böyle hazır oldu. Böyle bildiğin kas katı kesilmiş adam. Adam hareket edemiyor, hazır ol pozisyonunda ya. Kız gidiyor, adam konuşmaya başlıyor. Sen düşün yani kızın adamdaki bıraktığı etkiyi. Daha kötü ne olabilir? Şimdi bana şu soruyu sorabilirsiniz. Bu manyaklardan hangisini tercih ederdin diye. Ben ise şu sarı saçlı abimi tercih ettim. Oğlum dur ya, bunu dersem çok yanlış anlaşılabilir. Şimdi abimi öveceğim diye böyle bir şey söylemek Gerçekten çok tehlikeli bir mevzu. Ya ama şu bir gerçek yani. Bu adam animenin gizli kahramanı. Bak her şeyi bu abi yapıyor. Bu abi MVP animenin, bak direkt söylüyorum MVP. Her vakayı çözüyor ama ekmeğini bizim ana karakter yiyor. E şimdi sorarım yani, nerede adalet? Peki şimdi tatlıyı yine en sona bıraktım. Animemizin yıldızı olan ana karakterimiz nasıl birisi derseniz <laughs> mal, sonra minamal, bir de abaza. Bakın dün akşam size birisi gelse böyle bağırsağınızı çıkarsa, sonra onunla beraber sizi böyle sallasa duvardan duvara, sonra da o bağırsaktan kokoreç yapsa, sizin imkanınız yok yarın gidip bu kızla bu şekilde kol kola tapınağa gitmeniz. Bak imkanı yok diyorum ya. Ya bakın bu mallık ve abazalıktan başka hiçbir şey değil. Böyle bir saçmalık olamaz. Ya dün ne yaşadın? Bugün ne yaşıyorsun ya? Tamam diyebilirsiniz kız hastalıklıydı, öyleydi, böyleydi, şöyleydi. E hacım istediği kadar hastalıklı olsun, istediği kadar şey olsun. Onu tedavi ettikten sonra yine etkisi sende kalır. Kızdan korkarsın. Ya bu olması lazım ya, şart yani. Ama abim de abazalık had safha olduğundan dolayı tık yok. Biz bu animeye 10 üzerinden 7 puan veriyoruz. Şimdi bunu neden verdiğimi büyük bir kısmını sorgulayacak. Ne oldu lan bir anda 7 puan verdin diye. Bir durun. İlk önce ben bir anlatayım. Öncelikle anime sizi direkt bir ortama atıyor. Ve bu ortam daha önce hiç bilmediğiniz ve hiç aşina olmadığınız bir ortam. Aynı zamanda buna binaen hiç alışık olmadığınız bir tarzda size bunu anlatıyor. Tamamıyla her şeye yabancısınız. Animemizde olayları ve olayların gelişimini karakterler arasındaki gündelik konuşmalarla anlatıyor. Şimdi bu gündelik konuşma ne diye sorarsanız da şu şekilde açıklayayım sizlere. Karakterler, şimdi bunlar liseli olduğu için öyle söylüyorum, biraz böyle boş yapıyorlar, tamam mı? Kendi aralarındaki samimiyetten ötürü. O boş yaparken arka planda hikayeyi ilerletiyorlar. Tek eksik yanı, ben biraz daha olayların part part ark ark değil de böyle tamamıyla hepsini kapsayacak şekilde ilerlemesini isterdim. Yani şöyle söyleyeyim, o kızla olan ark bitince o kızı görmemiz azalıyor. Bu da iyi olmuyor. Sonuç olarak sen 3 bölüm 4 bölüm bilemediğiniz 6-7 bölüm o kişiyle olan samimiyetimizi kurmak için uğraşıyorsun. Sonra bir anda pıt bitiyor olay. Bu birazcık animede kötü olmuş. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Bu gibi gündelik konuşma tarzı animelerin dezavantajı şu. Eğer ana karakterle bir karakterin konuşması size sarmaz ise o size zehir oluyor ki bana da olduğu gibi. Hani ben bu tsundere kızla bizim oğlanın muhabbetlerinden o kadar gıcık kapıyordum ki. O kadar böyle şeydim ki. Yani kızın sürekli bizimkini aşağılaması, küçük görmesi, böyle sürekli erotik hamlelerde bulunması ve sürekli sürekli böyle saçma saçma boşlar yapması. İşte bu tarz animelerde bir karakterle olan konuşma bir sarmadı mı seni, anime sana zehir oluyor. Ama tabii bu kişi odaklı. O yüzden ben bunu eksi olarak görmem. Yani bu karakteri sevmediğim için ben bunu eksi olarak değerlendirmem. Sadece sevmiyorum yani. Ama animenin bunu güzel yaptığı gerçeğini de değiştirmiyor. Onun haricinde dediğim gibi animede birazcık şey olabilir. Yani bunun sadece gündelik konuşma animesi gibi de değil bu, biliyor musunuz?
Hani şey, o kadar farklı bir şekilde çizim olmuş, o kadar bu tarifi yok. Yani bir anda böyle izlerken gerçek hayattan böyle subliminal bir fotoğraf görebilirsiniz. Farklı şekillerde anlatabilir, farklı pozlara, bunu deneyimleyerek görmeniz gerekiyor. Yine ben buraya bir iki tane sahne koyarım ama hani bunu gerçekten deneyimlemeniz gerekiyor. Ama adamları takdir etmek lazım. Yani bu konuda adamları gerçekten takdir ediyorum. Çünkü bu her baba yiğidin gireceği bir top değil. Ha şey gibi düşünün. Şu an zaten günümüzdeki çoğu animeler yani o kitleyi seven genele hitap ediyor. Ama bunlar özelin de özeline. Yani hani gündelik yaşamı sevenler, bir de o gündelik yaşamı sevdikten sonra bir de onların muhabbetini de sevmesi lazım kişinin. Bu animeyi sevebilmesi için. Hani bayağı böyle şey. Ve bunu denemeye çalışmak, bu işe girmek hani gerçekten az önce dediğim gibi cesaret ister. Yiğit öldür hakkını yeme, adamlar güzel yapmışlar. Başınıza artık bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。